Evet arkadaşlar, e, Şerefsiz T V'de bugün e, sadece yorum yapmayacağız, fazla konuşmayacağız, kısa keseceğiz. Yanımızda Görkem Bey var ve Fazlı Bey, bilirsiniz tanıtımdan sessizci olarak kendisi çok meşhurdur. E, Tayfun Bey'i kovuyoruz. Tayfun Bey'i kovuyoruz ve Tayfun Bey'i kovmamızın ardından e, bir kutlama yapalım dedik. Kutlamamızda tabii ki de neyle kutlamamız olacak? Hemen çıkartabilirsem erimiş mi lan bu? Evet. Tayfun Bey'i kovmamızın ardından kutluk bir de kameraman Bey alın size. Kutlama yapıyoruz Tayfun Bey'i e, kovuyoruz.
Yiyelim bunu canlı yayında. Yiyelim.
Canlı yayında evet Tayfun Bey bunu izleyecek. Ananı sikim açılmadı.
Siksin gitsin. Açıl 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 açıldı o.
Hayvan gibi açtık.
Buradan Tayfun Bey'e selam yolluyoruz.
<laughs> Tayfun Bey bunu izliyorsanız ah.
Evet. Kovulmuşsunuzdur.
Bak bak oğlum az da erimiş ya, ne güzel olmuş ha.
Aynen.
Görkem siz.
Bu arada e, Tayfun Bey sizi de unutmadık tabii ki de Testo'yu reklam yapalım burada. <clears throat> Çantamızın <clears throat>
Evet Görkem Bey devam edin.
çantanızın arkasına koyduk. E, hemen şurada görmüş olduğunuz üzere.
Çöpü de at, çöp, çöpü de at, çöpü de at.
Şerefsiz değilsiniz. Bak bak koyuyorum bak yüzünü görsün ama.
At. At çöpü at.
Nerede çöpleri getir ver. Ver ver. Yanında hediye. Ver onu da ver onu da ver.
Yerdeki. Çabuk çabuk.
Tamam çöplere koyduk.
Al al. Çikolata da düştü. <laughs>
Bol bol yiyin. Yerken bizi düşünün. Görüşmek üzere. Çöpleri de atın amına koyayım hadi. Hadi görüşürüz.
Güle güle sana elveda. Herkes kendi yoluna. Hiç boşuna yalvarma.